Bazı insanlar vardır, cümleleri çok süslü değildir ama kelimelerinden önce kalpleri konuşur ve bazen bir söz duyarsınız, öylesine sadedir ki geçip gitmek istersiniz. Ama sonra bir sessizlik olur ve o söz içinizde yankılanmaya başlar. İşte Yunus Emre'nin hikmeti tam da burada başlar. Söz söylemez gibi söyler ama bir ömür susturmaz. O sadece bir şair değil, varlığın anlamını arayan bir yolcu, aşkı ilimle birleştiren bir arif, insanın özüne inen bir hikmet yolcusudur. Dünyayı anlamak için kitaplar yetmediğinde, "Gel gör beni aşk neyledi" diye başlayan dizelerinde buluruz hakikatin izini. Bu video, Yunus'un sadece dizelerini değil, onunla birlikte aralanan derin felsefi kapıları, varlığa, Allah'a ve insana dair kadim bir bakışı konuşacak. Ve belki de sonunda hepimiz şu cümlede kendimizi bulacağız. Bir ben vardır bende, benden içeri. Yunus Emre'yi yalnızca bir şair, bir derviş ya da halkın içinden çıkmış bir bilge olarak anlatmak eksik olur. Onun fikir dünyasının temelinde vahdet-i vücut, yani varlığın birliği anlayışı yer alır. Bu fikir, Büyük Sufi Muhyiddin İbnül Arabi'den miras alınmış ama Yunus tarafından halkın diline, şiirin naifliğiyle işlenmiş, sadelikle yoğrulmuş bir hikmete dönüştürülmüştür. Yunus'a göre kainatta görünen her şey, bir tek hakikatin farklı tecellileridir. Varlık, çoklukta değil, birliktedir. Onun dizelerinde geçen her şey haktandır sözü, bu düşüncenin halk arasında en saf, en duru ifadesidir. O, bu dünyadaki her varlığın, taşın, toprağın, kuşun, insanın Allah'tan bir iz taşıdığını, bu yüzden hiçbir şeyin hakikatten kopuk olmadığını söyler. Yunus'un yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü anlayışı, yalnızca ahlaki bir öğüt değil, aynı zamanda metafizik bir bakış açısıdır. Bu felsefeye göre sen ben dediğinde ayrı bir varlık sanırsın kendini. Ama Yunus der ki, ben ben değilim, biz hiç değiliz, hep oyuz. Burada ben dediğin şey aslında nefsin bir yansıması. Ama asıl öz, ki Yunus buna can der, Allah'tan bir nefhadır, yani üflenen ruhtur. Bu yüzden Yunus'un varlık anlayışında hakikate ulaşmanın yolu dış dünyada değil, kişinin kendi özünde derinleşmesinden geçer.
Bir ben vardır bende, benden içeri, mısrası. Yalnızca bir içe dönüş çağrısı değil, aynı zamanda bir varlık felsefesidir. İnsanın kendini tanıması aslında Allah'ı tanımasıdır. Bu, Yunus için yalnızca bir bilgi değil, bir hal, bir halata dönüşen idrak biçimidir. Onun şiirlerinde geçen benlik savaşları, nefsin sınavları, aşkın yakıcılığı hep bu teklik anlayışının ruhsal düzlemdeki yansımalarıdır. Aşk ile pişmeyen kişi insan olmaz diyerek Yunus neyi kasteder? Aşk burada nefsin yanmasıdır. Çünkü aşk seni senden alıp seni ona döndürendir. Ve sonunda geriye kalan yalnızca bir hiçlik ve onun varlığıdır. Yunus'un felsefesi bizi birleştiren, farklılıklarımızı aşan bir hakikate çağırır. Bu yüzden onun dizeleri bugün bile bir dağ başında rüzgar gibi eserken, büyük felsefi tartışmaların ortasında sessizce bir kapı aralayabilir. Sen sana ne sanırsan ayrı görme gayrını. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Yunus Emre'nin dünyasında bilgi sadece akıl yoluyla elde edilen bir birikim değil, kalp yolculuğuyla pişen, yaşanarak idrak edilen bir haldir. Ve bu halin özü, nefsin arınması ve gerçek tevazuun inşasıdır. Onun dilinde kul olmak, pasif bir varoluş değil, ilahi huzurda bilinçli bir duruştur. Yunus'un felsefesindeki en büyük devrim işte buradadır. İnsan, yalnızca bildiği kadar değil, gönlü kadar insandır. Yunus'un şiirlerini okurken dikkatli bir göz, nefs kelimesinin gölgesini her satırda hisseder. Çünkü onun felsefesi, nefsin köleliğinden ruhun özgürlüğüne giden ince, meşakkatli ama derinlemesine bir yoldur. Ve o bu yolu kuru öğütlerle değil, yaşanmış acılarla, aşkın pişirici ateşiyle ve derin tevazu ile anlatır. Bir şiirinde şöyle der: İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Bu söz dıştan içe bir dönüş çağrısıdır. Kendini bilen haddini bilir. Haddini bilen tevazuun hakikatine ulaşır. Yunus'a göre kibirli bir bilgelik aslında cehaletin kılık değiştirmiş halidir. O yüzden Yunus, bilgeliğin yüksele yüksele değil, eğile eğile kazanıldığını savunur. Çünkü tevazu, insanın yere eğilmesi değil, hakikatin önünde diz çökmesidir. Yunus'un sadeliği, bilinçli bir tercih değil, yüksek bir idrak seviyesinin meyvesidir. Onun, taşta toprakta bile can var anlayışı, sadece bir doğa sevgisi değil, varlığa karşı gösterilen ilahi bir saygının felsefesidir.
Bu yüzden onun insan anlayışı da evrenseldir. Kadın, erkek, köylü, şehirli, Müslüman, Hristiyan fark etmeksizin. Yunus, herkesi Allah'ın yarattığı bir cevher olarak görür ve bu cevheri fark etmenin yolu da nefsin perdelerinden sıyrılmak, yani benlikten vazgeçip hiç olabilmektir. Benim işim seviyle, görenler beni bilsin. Sevgiyle dolu gönlüm kin tutmaz, herkesi silsin. Yunus'un bu dizeleri yalnızca bireysel bir erdem çağrısı değil, toplumsal barışa, insanlar arası adalet ve merhamete dayalı bir yaşam felsefesidir. Bugün dünyanın yeniden ihtiyacı olan şey belki de bu. Yüksek binalar, keskin zekalar, gelişmiş teknoloji değil. Tevazunun bilgeliği, merhametin gücü ve gönlün ilmi. İşte Yunus Emre, yüzyıllar öncesinden bugünün ruhsal eksikliğini görmüş bir bilgedir ve felsefesinin özü hala geçerliliğini koruyor. Aşkı olmayan kişi insan değildir. Çünkü Yunus'a göre insanı insan yapan aklı değil, gönlünün terazisidir. Çünkü Yunus, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum gibi kadim soruları şiirle sorar ama cevabını kalple alır. Ona göre varlık sadece gözle görülen şeylerden ibaret değildir. Bu dünya, görünenle görünmeyenin iç içe geçtiği, zahir ile batının iç içe örüldüğü bir aynadır. Ve insan o aynada kendini seyrettikçe aslında Yaradan'ın tecellisini fark eder. Bir ben vardır bende, benden içeri diyen Yunus, aslında bizi dışarıdan içeriye, görünen benlikten hakiki benliğe bir yolculuğa çağırır. Bu sadece bir şiir değil, derin bir varlık sorgusudur. Yunus, varlığı dışarıda değil, özde arar. Onun için evren bir kalıptır, ruh ise onun hakikatidir. Ve işte tam da bu yüzden ona göre insanın en büyük görevi, kendi içindeki benliğin ardındaki o'yu fark etmektir. Ama bu fark ediş sadece bir idrak meselesi değil, aynı zamanda bir bilgi meselesidir. Yani Yunus'un şiirlerinde sadece ontolojik bir derinlik yoktur, aynı zamanda epistemolojik bir yön de vardır. Ancak Yunus'un bilgi anlayışı modern filozoflarınki gibi akıl merkezli değildir. Bilgiyi kitaplardan, derslerden, kavramlardan değil, aşk, hal ve tecrübeden süzüp getirir. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir.
Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diyen bir düşünce size yalnızca öğrenin demez. İçinize bakın, kendinizi çözün der. Yani Yunus'un bilgi anlayışında bilmek yalnızca zihinsel değil, varoluşsal bir haldir. Ona göre neyi bildiğin değil, bildiğini nasıl yaşadığın önemlidir. Bu yüzden Yunus'un şiirleri birer öğüt değil, birer içsel yolculuk rehberidir. Kimi zaman bir dağın yamacında susarak konuşur, kimi zaman bir aşkın ortasında varlığı sorgulatır. Ama hep aynı yere çıkar. İnsanın kendine dönmesi, kendini bulması ve o buluşla birlikte hakkı tanıması. Ve belki de bu yüzden Yunus'un şiirleri ne sadece halk edebiyatıdır, ne de yalnızca tasavvufi metinler. Onlar aynı zamanda yaşayan bir felsefenin, bir gönül metafiziğinin şiirleşmiş halidir. Yunus Emre için insan, yalnızca etten kemikten bir varlık değil, Allah'ın nefasından bir sır taşıyan, iç alemi sonsuz bir derinliğe açılan kutsal bir misafirdir. Onun şiirlerinde geçen insan kelimesi ne sadece bireyi anlatır ne de bir topluluğu. Yunus'un gözünde insan hem yaratılmışların en şereflisidir hem de en çok arınması gereken varlıktır. O yüzden Yunus Emre'nin insan anlayışı bir yüceliğin ve bir sınavın iç içe geçtiği bir felsefeyi barındırır. İnsanın kıymeti ne mevkisindedir ne bilgisinde. Onun kıymeti gönlünde taşıdığı sevgide, hoşgörüsünde, alçak gönüllülüğündedir. Yaratılanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü sözü sadece bir hoşgörü çağrısı değildir. Bu, insanı insan yapan en derin ilkeyi fısıldar, sevgi. Ve her varlığa, onun içindeki Allah sırrı ile bakabilme bilinci. Yunus, kalbi olmayan bilginin kör olduğunu söyler. Ve sevgisiz bir yaşamı, insanın ruhunu aç bırakmak olarak görür. Çünkü ona göre insanın içini aydınlatmayan bir ilim sadece yük taşımaktır. O yüzden, aşk ile pişmeyen kişi insan olmaz derken kastettiği şey, gerçek insan olmanın yolunun kalpten geçtiğidir. Yunus'un şiirlerinde geçen kul olmak da yanlış anlaşılmamalı. Bu, küçülmek değil, Allah'a yakın olmanın, haddi bilmeyi öğrenmenin adıdır. Gerçek tevazu, kendini hor görmek değil, her şeyde Allah'ın kudretini görerek içsel bir denge kurabilmektir. Yunus'a göre bir gönül yıkmak, Kabe'yi yıkmaktan daha ağırdır. Çünkü gönül, Hakk'ın tecelli ettiği yerdir. İnsanın kalbine dokunmadan ona nasihat verilmez. Bu yüzden Yunus'un tüm çağrısı dıştan içe, kalpten kalbe akan bir ahlaki yolculuktur.
İşte bu yolculuk insanı dinlere, mezheplere, etiketlere sıkıştırmaz. O, her dilden, her ırktan, her yerden gelen insanı birlikte yaratılmış bir bütünün parçaları olarak görür. Bu yüzden onun öğretileri bugün hala Balkanlardan Anadolu'ya, Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar yankı bulur. Çünkü anlattığı insan, coğrafyanın değil, varoluşun insanıdır. Yunus'un insan felsefesi bize şunu söyler: sevmeyi öğrenmeden hiçbir bilgi tamam değildir ve kalp eğilmeden hakikat büyümez. Bugün modern hayatın içinde kaybolmuş insanlar olarak belki daha çok şeye sahibiz ama çok daha az şeye inanıyoruz. Daha çok konuşuyoruz ama daha az hissediyoruz. İşte tam bu noktada Yunus'un sesi yeniden yükseliyor. Çünkü onun sözleri bugünün en büyük eksikliğine dokunuyor. Kalbiyle düşünen, kalbiyle anlayan insan arayışına. Yunus'un mirası bir tür geçmiş nostaljisi değil. O, geçmişte yaşamış bir bilge değil. Bugünü konuşan bir sırdaş, yarını inşa edecek gönül dilidir. Onun şiirleri sadece dertli gönülleri teselli etmez. Aynı zamanda düşüncenin yönünü değiştirir. Bugün nice filozof insanı anlamak için kalın kitaplar yazıyor. Ama Yunus tek bir mısrayla kalbin kapılarını açabiliyor. Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Bu söz tüm kavgalara, öfkelere, ötekileştirmelere karşı yumuşak ama güçlü bir cevaptır. Yunus'un çağrısı hala geçerli. Çünkü teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, insan hala kalpten anlamaya muhtaç bir varlık. Yunus Emre'nin evrensel mirası bize şunu hatırlatıyor. Kendini bilen haddini bilir. Haddini bilen zulmetmez, zulmetmeyen ise sevmeyi öğrenir. Ve sevmeyi öğrenen bir insan, dünyanın en büyük sorularına sessizce cevap verebilir. İşte bu yüzden Yunus'un sesi hiçbir zaman geçmişte kalmadı. O ses her nesilde yeni gönüllere yol buldu. Çünkü bu dünya Yunus gibi insanlara her zaman ihtiyaç duyacak. Yargılamayan, bölmeyen, küçümsemeyen, sadece sevgiyle anlatan. Ve biz bu videoda sona yaklaşırken bir dua gibi dökülsün onun bir cümlesi dilimizden. Aşk bir güneşe benzer, aşkı olmayan gönül misali taşa benzer. Dileriz ki hiçbir gönül taş kesilmesin. Ve belki de bu yüzden Yunus'un şiirlerini her okuduğumuzda içimizde hafif bir sessizlik olur. Çünkü o sessizlikte bir şey belirir. Unuttuğumuz ama hep aradığımız bir şeyin sesi. Bir nefesten daha yakın olanı hatırlatan o içsel çağrı. Ne kavgayla, ne bilgiyle, ne de makamla ulaşılamayan, sadece durarak, susarak, severek varılan bir yer. Yani kalbin eşiği.
Bu eşiği aşabilmek için bazen bir ömür yetmez. Ama bazen de bir mısra yeter. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İşte tam da bu yüzden Yunus'un sözleri yalnızca kulakla değil, kalple dinlenir. Eğer sen de bu yolda yürüyorsan, eğer kalbine dokunan kelimeleri arıyorsan, belki bu kanalda konuştuğumuz her cümle senin yolculuğuna bir işaret taşıyordur. Biz burada kalbini unutanlara, hatırlamak isteyenlere, gönlünde hala bir yerleri sızlayanlara sesleniyoruz ve her videoda soruyoruz: sen kimsin? Gerçekten bildiğini mi sanıyorsun, yoksa artık kendini mi hatırlıyorsun? Felsefe kapısından her geçiş biraz içe yürüyüştür. Belki bugün bir adım daha attık birlikte. Bir sonraki içerikte yine burada buluşmak üzere. Yolda olanlara selam olsun.